Tourist Bus Simulator'a hepiniz hoş geldiniz. Turist Bus'ta isteyen arkadaşlarımız var. Onlar için gelsin bu video. Evet, e, verdiğimiz sözü tutuyoruz bir nevi ama ya oyunda bir sıkıntı var. Oyunda içerik bulamıyorsunuz arkadaşlar. İçerik bulma sıkıntısı var. O yüzden videolar gel-, gelemiyor biliyor yani. Normalde çekmek isterim böyle bayağı bir içerik olayı olsa bu oyunda. Hani videolar çekilir. Hiç klimayı açamayacağım artık. Ya da açalım ya. Açalım klimayı açalım. Ne olacak, bir şey olmaz. Sıkıntı yok. Bugün ne yapacağız? Bugün hemen şöyle bakalım. Arkadaşlar biliyorsunuz oyunda bir tane garajımız var. Endüstriyel mülk. Bu garaj neye yaradığını hiç kimse bilmiyor. Belki bilen arkadaşlarımız vardır. Ben de tam bilmiyorum. Garaj neye yarıyor? Hemen onun oraya doğru gideceğiz. Garajı zaten satın al- alırken iki yüz elli bin euro falan veriyorsunuz. Garajı satın alıyorsunuz. Daha sonrasında şöyle el frenini kaldıralım. Okey. Daha sonrasında işte sizden başka bir şeyler istiyor. Hemen yıkın diyor. Tekrar yerine yenisini yapın diyor. Bunların hepsi paraya dayanıyor. Şimdi bunları sizlerle beraber yapacağım. Gerçekleştireceğim. Bu videoda gerçekleştireceğim arkadaşlar. Bakalım başımıza ne tür olaylar gelecek hep beraber göreceğiz. Bu arada aracımızda hiç hasar yok. İlk defa hiç hasarsız yola gidiyoruz. Şurada hatta arabamızı yıkatsak daha iyi olabilir değil mi? Aynen, şurada bir arabamızı yıkatalım arkadaşlar. Sizler de o yıkamayı, yıkamanın nasıl olduğunu görmek istersiniz belki diye düşünüyorum. Şöyle bir geri gelelim. Okey, şuradan gireceğiz herhalde. Aynen buradan gireceğiz. Şöyle hop. Şöyle bir dönelim. Dönelim. Yalnız konuşamadım. Evet. Okey. Tamam, şöyle kapımız açsın bir. Ama abi kapıyı açacaksın mı? Kapı niye açılmıyor lan? E, girişi burası buranın. Aa, kapıyı açmıyorlar. Aman tanrım dedim. Neyse tamam. Yıkatmam ben de Allah aşkına yıkatmam ya. Kıymeten bindi. Tövbe yarabbi. Neyse hadi biz yolumuza devam edelim. Nereden çıktı ki yıkatma işi? Adamlar bildiğin kapıyı açmadı ya. Var mı böyle bir şey? Ha yemedik ya yerinizi. <laughs> Evet şimdi şöyle hemen Fuer'de servis diyor. Yani şu anda boştayım ben zaten. Bir görev yok. Dediğim gibi ya arkadaşlar içerik üretmeye bir şey yok. Devamlı sefer atmamız gerekiyor aşağı yukarı. Yani aynı seferleri görmekten sıkılırsınız diye şey yapıyoruz ama siz isterseniz benim için bir şey fark etmeyecek. Siz isterseniz ben videoları çekmeye devam edeceğim. Sefer videosu da atarız. Her şeyi yaparız. Bu oyunda ee, daha çok şey yapacağız. Daha yeni başlıyoruz. Şu anda seksen altı mı ne saat oynamam var. Yani bu saat ilk çıktığı zaman çok oynadık. Şimdi tabii ki de azaldı oynamamız. Çünkü yapacak bir içerik kalmadı. Ama ben para biriktiriyorum açıkçası. Para biriktirip oyun en iyi yani en pahalı villasını alacağım. O villayı da aldığımızda yani ayrı bir içerik çekeceğiz tabii ki de. Otobüsü çekeceğim villanın kapısına.
Adamın otobüsü var, villada yaşıyor gibisinden. İşte ya da adamın villası var, hala otobüs şoförcülüğü yapıyor gibisinden bir muhabbet söz konusu olabilir. Şimdi köprümüzün üzerinden geçiyoruz. Okey. Aa, güzel ya arkadaşlar. Tourist Bus gerçekten güzel, insanı rahatlatıyor. Az önce bir video daha çekiyordum. Ya denedim, az önce bir video denemesi yaptım. O videoda bilgisayar böyle takılıyordu. Resmen drop yiyordu, takılıyordu. Bir restart attım hemen. E, kayıttayken direkt restart tuşuna bastım bilgisayar. Tık kapandı, açıldı. Şu anda bir sorun yok. Öyle az önceki gibi takılma yok. Ya demek ki şöyle de bir durum var. Sisteminiz ne kadar yorulursa o kadar oyunlarda kasma problemi oluyor. RAM'ler şişiyor biliyorsunuz. Veri depolamasıdır, odur budur. Hani bilgisayarınıza rest atıp oynamaya başlarsanız bilgisayarınız rahatlayacaktır. Ya bu Üvez her video çekişimde benim karşıma niye çıkar ki ya? Ya hayır, anlamıyorum. Seni benim de derdin ne Üvez? Neredesin Üvez? Nereye gittin Üvez? Allah seni alsın Üvez. Ne diyeyim ben sana? Şöyle bakalım şurada ne var? Arkadaşlar şurada kesin kağıt falan vardır biliyor musunuz? Ama girmiyoruz işte. Girmemiz lazım normalde. Orada büyük ihtimal kağıt vardır. Hani kağıt dedim, o haritadır. Haritayı açtığım zaman hani şurada burada bir şeyler var ya. Eğer oyunu oynuyorsanız bu şekildeki o kulübelere falan girmeye çalışın. Her zaman girmeye çalışın. Çünkü boş çıkmayacaktırsınız. İlla ki bir yerlerde bir şey bulacaktırsınız. Bu arada arabanın tamponunu kırdık arkadaşlar. Sıkıntı yok. Arabamız hasar, hasar değil, hasarlı değildi ama hasarlı oldu. Hiç önemli değil. Arabamızı yaptırmamız on dakika. Evet, kendi garajımızda, kendi şeyimizde yaptırdığımız için ve hasarı da küçükse zaten hemen on dakika içerisinde otobüsü onarabiliyor Ee, tamircilerimiz. üç tane tamircim var. beş tane şoförüm var. beş tane e, şey altı tane otobüsüm var. Allah'a çok şükür hepsi benimkinden. Hepsi aynı boyalı. bir, iki, üç, dört, beş, altı plakalı sırayla gidiyor. Yeni aldığım otobüsler yedi, sekiz, dokuz diye gidecek plakaları. Hani böyle bir şirketim var. Böyle bir Oyun Pas Limited şirketi, yani Pas Tur adında bir şirketimiz var. Arabamızın üstünden de anlayacağınız üzere buradaki telefon numarasını da aramayın. Sahte. Evet, hadi bakalım. Devam ediyoruz. Güzel ya arkadaşlar, güzel. Gerçekten böyle otobüsçülük ruhunu hissettiriyor size oyun. Yani yapabiliyorsunuz. Ekonomi sistemi gerçekten çok değiştiriyor oyunu. Yani acayipçe değiştiriyor. Asıl biz konumuza dönelim. Konumuz neydi? Ee, garaj. Evet. Mülk. Bu aldığımız iki yüz elli bin euro para verip aldığımız yer ne işe yarıyor? Bundan bahsedeceğiz. Az kaldı. Birazdan oraya varacağız daha doğrusu.
Onun hakkında sizlere video çekiyorum. Bu video onun hakkında. Ne işe yaradığını ben dahi çok bilmiyorum. Ama şunu biliyorum. Şimdi mesela o garajı aldıktan sonra size diyor ki buranın kapasitesi diyor sekiz otobüs diyor. Yani sekiz tane otobüsü diyor burada saklayabilirsiniz diyor. Yani bu ne oluyor? Şu anda sekiz tane otobüs alabilirsiniz anlamına. Yani sekizden fazla otobüs için izin olmayabilir. Yani denenmedi. Bunu denemedim kesinlikle ama hani büyük bir ihtimal öyle düşünüyorum. Şu anda benim garajımın sekiz kapasitesi var. Ee, sekiz kapasiteye kadar otobüs alabiliyoruz. Daha sonrasında hata veriyor olabilir. Hani bunu denemedim. Kesinlikle denemedim. Çünkü denemeye fırsatım, fırsatım yani. Fırsatım olmadı. Ee, ama birazdan deneyebiliriz açıkçası. Onda bakabiliriz. Şu anda altı taneydi değil mi benim şey otobüsüm? Aynen altı tane otobüsümüz vardı. yedi sekiz paramız var. iki tane daha otobüs alırız. Üçüncü otobüsü alamayız. doksan yüz e, alırız da belki. doksan liralık alsak otobüsleri doksan yüz seksen. E, tamam tamam alırız, sıkıntı olmaz. Onu kontrol ederiz birazdan. Ama oyun öncesinde bir kaydederiz. Çünkü o kayıttan devam etmeyeceğim. Çünkü benim aldığım otobüslerin hepsi sıfır olmak zorunda. Böyle de bir acayip şirketim yani. İlk başta ikinci el otobüsleri aldık ama sonra sıfır otobüsleri dönmek zorundayım. Çünkü ben Kanarya Adaları'na yerleşmiş çok böyle lüks bir otobüs tur firmasıyım. Evet, mantıklı oldu. Devam. Şimdi devam ediyoruz. Güzel. Beğendim. Bunu beğendim. Bu ilkeyi beğendim. Evet, garajımızın yolu burası. Buradan giriyoruz içeriye. Geldik. Bir şey kalmadı zaten. Hemen yukarıya çıktığımız yer garajımız olacak. Garajda bir sıkıntı vardı. Güncellemeyle düzeltildi mi bilmiyorum. Baktım ama ben kontrol etmiştim herhalde. O düzeltilmedi o sorun. Garajın kapısı açılmıyor. Yani arabayı görüp, otobüsü görüp garajın kapısı açılmıyor. Ee, o sorunu rapor etmiştik. Ama düzelmedi herhalde diye biliyorum ben. Şöyle bir girelim. Evet, garajımız burası. Yerleşim yeri burası. Ben burayı aldım. iki yüz elli bin euro burası. Buranın fiyatı. Şöyle mesela buraya yaklaşıp kapıyı aç-, açtırmak isteseniz açmıyorlar. Gördüğünüz gibi böyle bir sorunu var. Otobüsten indiğiniz an, bu hatayı yapmasaydım iyiydi. Mesela otobüsten indiğiniz an otobüsü görmüyor yani. Sadece sizi görüyor oyun. Ee, bu da biraz garip. Bakayım otobüse on beş hasar var. Tamam, bir saatte falan onarır gibi duruyor. Şöyle bakalım hatta. Ee, gövde hasarı var değil mi bizimkinin? Hani tamirhane desek ya da şöyle diyelim bir e, tamir et. Şöyle pazartesiye dokuz on beş, bir saat on dakikada arabamız tamamlanacakmış, yapılacakmış. Benim şu diğer otobüste ne alemde, tamir edelim. Aynen şunu pazartesiye hemen bir tamir edelim. on dört dakika içerisinde tamamlanacakmış. Bu adamın ne zaman sa-, e, pazartesi saat altı buçukta gezisi varmış. Pazartesi saat, e, arabanın tamiratını biz Kaçtı? Dur bakayım. on dört otuz beş, on dört, on dört otuz beş, on beşe verelim. on dört on beş dakika. Okey. Tamam. Pazartesi günü öğleden sonra arabası yapılacak. Bizimkini de yaptıracağız tabii ki de. Şöyle aracımızdan iniyoruz. Şeyi açıp şuraya yaklaştığım zaman bak bizi görüyor. Sadece bizi görüyor burası. Yani otobüsle alakalı bir durumu yok. Ama burayı yıkıp tekrar yaptıracağım. Şimdi şöyle bir gidelim. Hatta otobüsümüzü buradan geri alalım. Ne olur ne olmaz. Emin olamıyorum. Otobüse vurur falan. Ne? Tamam tamam tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Gelelim. Okey. Şimdi şöyle bir inelim buradan. Buraya geliyoruz. Burada ilk önce diyor ki altı otobüsler sekiz boşluklar. Evet, burada oyunu bir kaydedelim. Şöyle. Oyunumuzu şuradan bir oyun pas kaydedelim. Okey, şimdi iki tane otobüs alalım. Hatta üç tane otobüs al-, alalım. Otobüsü nereden alacağız? Otobüs nereden alacağız? Aynen, otobüs nereden alıyorduk? Şimdi şöyle, e, araçlar, yeni araçlar, ikinci el araçlar diyelim buradan. üç tane otobüs alacağız. Bakalım bize izin verecekler mi üç tane otobüs almamıza? Şunu mesela alalım, satın alalım. Tamam. E, aksi halde limandan araç teslim edilsin mi? Edilsin. Tamam, okey. Şunu da alalım. Şunu da satın al. Hemen. Şunu da aldık. Bir tane daha alalım. Şunu da alalım mesela. Yeni bir otobüs fark etmek için boş alanın yok. Evet. Normal buranın şu anki kapasitesine bakalım. sekiz otobüsler, sekiz boşluklar demişler. sekiz tane otobüsüm var ve sekiz boşluğum varmış. Burayı yeni garaj inşa edecek. Edeceğiz. Ee, yeni garaj inşa et. Bu binayı inşa etmek istediğine gerçekten emin misin diyor. Mesela burayı sökebiliriz. Mevcut planın için gereken en az otobüs park yerini azaltacağı için bu binayı yıkamazsınız gibi bir şey verdi. O zaman yeni garaj inşa edelim. on dört gün sürecekmiş bu garajı inşa etmemiz. Bakın buraya, e, tamirat için bayağı bir eşya falan geldi. Hemen onları da halledelim. Sizlere bu videoda göstereyim. Ne var ne yoksa göstereyim arkadaşlar. on dört gün sürecek dedi. Şu tarihi ben bir kendimi götürmek istiyorum. Ne olursa olsun abi, hiçbir şey umurumda değil. Şu anda kim iflas ederse etsin benim umurumda değil arkadaşlar. Ben bu, e, garajın halini görmek istiyorum. Şöyle bir ileriye doğru alalım kendimizi. Neler oluyor ya? Neler oluyor abi? Bir dakika. Tamam, ayın otuzu dedik. Şunu bir daha ileri alalım. Ee, şuradandı değil mi? yedi. Şuraya gelemiyoruz. Şuraya gidebiliyor muyuz? Gidemiyoruz. Ayın bir dakika şöyle yapsak. Şuraya gidebiliyor muyuz? Gidiyoruz. Aynen buraya geldik. Şunu da kabul edelim. Abi bunlar hastalıktan ölüyor ya. Manyak mısınız? Dur. Bir dakika. Bu, bu kadar gelemiyoruz. Tamam. Pazara kadar gidelim bakalım. Şimdi şunu şöyle bir onaylayalım. Tamam. Tekrardan hemen pazara kadar gidelim.
Ya ama kardeşim yeter ya. Pazara kadar geldik. Şu anda bura kullanılıyor mu? Ona bakmak istiyorum. Bakalım. Şimdi on dört gün sekiz otobüste yeni garaj inşa et. Garaj bir demiş. Evet, genişletebiliyoruz burayı. Bakın bu şekilde arkaya doğru para vererek bura genişleyebiliyor. Ee, bayağı da güzel. Şimdi yeni garajımız neresi? Yeni garajımız burası. Buraya doğru gidebiliriz. Şöyle şuraya bir gidelim bakalım. Yeni garajımız burası. Hatta saati gündüz yapsak ya, biz niye gece yapıyoruz? Şöyle on üç yapalım bakalım ne oluyor. Heh, işte bu kadar ya. Yeni garajımız burası. Şöyle garajımıza gelelim. Evet, bu şekilde garajımızın kapağı açılıyor ve muhteşem bir garajla karşınızdayız. İnşallah bu garajda bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Şöyle bir oraya tekrar gidelim. Mesela, e, otobüsleri ben buraya sokmak istedim. Ama şu kapaklar açılması lazım. Açılmıyor işte. Bakın bu eski garajı yıkacağız buradan. Bu eski garajın yıkılması lazım. Onun için, e, şöyle bir şey yapalım. Şuradan birinci garaj burayı şöyle hemen, e, altı, yedi, yedi tane diyor. Yeni garaj, yeni garaj inşa et desek bir şey daha inşa ediyormuş. Okey, şunu genişletelim mesela şöyle. yedi, on dört gün genişlet. Bayağı bir parayı verdik adamlara. Şöyle bakalım kaç liramız var. yüz doksan dokuz bin euromuz var. Güzel, tamam. Ee, bakalım tekrar şuraya bir dokunursak ne olur? Şöyle birinci garaj, bu sıfır gün kaldı. sıfır saat sıfır gün kaldı diyor bana. Ee, buranın genişlemesi için bayağı bir malzemeler falan geldi bakın. Şöyle garajımız genişliyor şuraya doğru. Bayağı bir, e, genişletiyorlar garajı. Şimdi on dört gün ileriye gidersek yedi, yedi, on dört olur. Şuraya tarihi alamıyoruz. Şu bir dahaki haftaya alalım tarihimizi. He he tamam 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 geç. Okey, şimdi şöyle bir daha şuraya alalım. Tamam. Hiç sorun yok abi. Tamam. Burada tamam arkadaşlar. Burası da bitti. Daha sonrasında şurayı yıkabilecek miyiz? Ona bakacağım ben. Onu merak ediyorum gerçekten. Şurayı bir açarsak koskoca devasa bir garajla karşınızdayım. Böyle, e, burası bayağı bir dolu. Tekrar buradan çıkalım. Şu anda biliyorum aklınız karıştı. Yani ne yaptığımı biliyorsunuz, ne yaptığımı bilmiyorsunuz. Ben, e, kaydettim oyunumu. Bu kayıttan geri alacağım. Tekrar kaldığım yerden devam edeceğim arkadaşlar. Bayağı ileriye doğru gittik. O yüzden şimdi şu garajı daha genişletemiyoruz. O yüzden şunu mesela eski garajı yık desek, bu binayı gerçekten yıkmak istiyor musunuz? Ve binayı buradan yıktık. Hiçbir şeye de lazım değildi zaten. Binayı o yüzden buradan uçurduk. Şimdi şöyle yeni garaj, bir garaj daha inşa edelim. Bu garajı da inşa edelim. Evet, yeni garajımız da buraya başlıyor. Bu şekilde buraya otobüs garajımız yapabiliyoruz. Otobüs filomuzu buraya koyabiliyoruz. Birinci garaj, ikinci garaj diye burası bu şekilde genişliyor. Haberiniz olsun. Şöyle saatimizi de ileriye alalım. Ee, Olay bu kadar. Yani neye yaradığını bilmeyen arkadaşlarımız varsa buydu yani. Ana temel özelliğimiz buydu. Şimdi otobüsümüzü içeri çekebiliyor muyuz? Ona merak ediyorum ben. Şuradan bir çıkalım bakalım açıkçası. Tamam, şöyle bir dönelim. Böyle yapmaları falan gerçekten güzel. Ee, evet, buranın kapısı açılmıyor. Biraz sıkıntı oldu. Şöyle bir... Evet, arabadayken sizi görmemesi gerçekten acayip. Yani bu sorunu gerçekten yapmaları lazım. Çünkü arabadayken sizi görmezse hiçbir şey yaramaz bu garaj. Mesela bu garaja sokacaksınız. Buraya doğru arabalarınızı park edeceksiniz. Böyle bir durum söz konusu. Evet, e, o zaman ne yapalım? Veda edelim. E, burada noktalayalım gerçekten videomuzu. Size gerekli olan şeyi gösterdim. Evet, veda edeyim. Bir veda edemedim evet. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Tam şurada duran abone butonundan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradaki duran videoları da izleyebilirsiniz. Buradaki videoları izleyip kanala abone olduktan sonra da video altından like atıp yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.